Merhaba arkadaşlar. Bugün size yepyeni kocaman bir bebek evi tanıtacağım. Tam yirmi dört sayfa e, Buğlem için hazırladım. Buğlem'in kardeşi Esila için de bir bebek evi yaptım. Hangisinin ha, ne zaman yayınlayacağımı bilmiyorum. İlk önce Buğlem'inkini de yayınlayabilirim, Esila'nınkini de. Planım Esila'nınkini önce yayınlamak ama emin değilim. Bakalım. Şimdi iki tane normal bebeğimiz var. Bir tane lol bebeğimiz var. Bir tane de unicornumuz var. Bir tane de arabamız var. Altın saçlı bebeğimizle oynamak istiyorum. O yüzden onu aldım. Evet, Buğlem'e özel bir kitap olduğu için onun ismini böyle arkası çirtli harflerle yazdım. Dediğim gibi tam yirmi dört sayfa. İçinde dolu dolu bir sürü oyun bulunuyor. Yepyeni sayfalar da var. Bakalım beğenecek misiniz? Kapağımızda bir perimiz var. Simli çatısında peri tozları bulunuyor. Bir zilimiz var. Kapımızın tokmağı da çiçek şeklinde. Kalpli çıt çıtımızı açıyoruz ve bebek evimizde oynamaya başlıyoruz. Evet. Şimdi Esila'nın kitabında da farklı renklerde bazı sayfalar bulunuyordu. Bu da öyle bir sayfa. Benim ilk yaptığım bebek evlerinden birinin yatak odasını görüyorsunuz. Onun sayfalarından tur, e, fıstık yeşili, turuncu ve mor renkli. Penceremiz, abajurumuz, kedimizin yatağı ayak ucumuzda. Evet. Akşam oldu. Hava karardı. Yavaş yavaş biz de yatmaya hazırlanacağız. Bunun altına bir şey koymam lazım ama çünkü çok kalın bir kitap olduğu için destek koymamız gerekiyor. Evet. Bebeğimize pijamasını giydireceğim. Tavşan kulaklı pijamalardan istediler. Buğlem'de, Esila'da. O yüzden o pijamadan yaptım. Bebeğimizi yatırıyorum. Ama önce ışığımızı açalım. Çünkü yatmadan önce kitap okumayı çok seviyorum ben. Ve Buğlem'e de yaptım bir kitap. Kızımız kitabını okuyacak. Daha sonra uykuya dalacak. Kedimiz de burada ayak ucunda yatıyor. Işığımızı da kapatalım. Yavaş yavaş güneş doğdu. Sabah oldu. Biz de kalkıyoruz. Önce yatağımızı yapalım.
Daha sonra da banyoya geçeceğiz. O kadar çok eşya var kitabın içinde. Hı. Tuvaleti kullanıyoruz. Sifonu çekmeyi unutmuyoruz. Daha sonra ellerimizi yıkıyoruz lavaboda. Şimdi bebeğimizin pijamasını çıkardım. Kirli sepetine atıyorum. Birazdan yıkayacağız onu. Yıkaması için küvete soktum. Önce bebeğimin saçlarını ve vücudunu şampuanlıyorum. Burada bir banyo perdesi var. Banyo perdemiz böyle. İsterse Buğlem perdesini açabilir veya tekrardan böyle kapatabilir. Böyle yaptım. Kurdelesini bağladım. Şimdi banyoda yıkandı bebeğimiz ve bornozunu giydiriyorum. Şimdi bu güzel altın saçlarını kurutacağım tabii ki de. Bebeğimin saçlarını tarıyorum ve saç kurutma makinesiyle kurutuyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kedim Şükrü geldi. Çünkü ben çalışırken masamda yatıp uyumayı çok seviyor. Dikiş makinesinin sesinden hiç rahatsız olmaz. Patırtı gürültü Şükrü'yü hiç rahatsız etmez. Şimdi muhtemelen yatacak ve beni dinlerken uyuyacak. Değil mi oğlum? Evet. Bebeğimizin saçlarını kuruttuk ve taradık. Mırlamaya da başladık. Evet. Dolabımızın içinde diş fırçamız ve diş macunumuz da var. Bunun sebebi de e, mutfak e, başka bir dolapta olamayacağına göre banyo dolabında olması gerekiyordu. Ama normalde dişlerimizi yemeklerden sonra ve yatmadan önce fırçalıyoruz. Ben burada anlatacağım. Birazcık diş macunu aldım diş fırçama. Şükür. Ve bebeğimin dişlerini fırçalıyorum. Dişlerimizi de fırçaladık. Şimdi patilerini çek bakayım olur. Tamam. Şimdi çamaşır odasına geçiyoruz. Biraz önce kirli sepetine attığımız çamaşırımızı, pijamamızı çamaşır makinesine koydum. Deterjan ekliyorum ve yumuşatıcımı da koydum. Düğmesine basıp çalıştırıyorum. Ve ben de bebeğime güzel bir elbise bulacağım.
Elbisemi buldum. Şimdi bunu seçtim daha doğrusu. Ütülüyorum ve bebeğime giydireceğim. Tabii ki buradaki en önemli şey arkadaşlar, bu tür ev işlerini ütü, ne bileyim çamaşır yıkamak, bulaşık yıkamak gibi işleri büyüklerimize bırakıyoruz. Biz onlardan yardım istiyoruz ya da onlara yardım ediyoruz. Evet, bebeğime elbisemi giydirdim. Bornozum sadece nemli olduğu için onu asıyorum. Tavşan kulaklı pijamam da yıkandı. Onu da kulaklarından asacağım şuraya. Astım. Tamam. Şimdi banyoda işimiz bitti. Mutfağa geçiyoruz. Bebeğimizi masaya oturtalım. Şu desteği de alalım buradan. Ve benim kedim de geldi, masamda duruyor. Evet, Buğlem'in kedisi de burada. O karnını doyururken biz de kendimize bu sefer farklı bir şey yapalım. Kahvaltıda meyve yiyelim. Omleti zaten birçok videoda görüyorsunuz. Kızımız üzüm tabağı aldı. Meyvesini yiyecek ve süt içsin. Birazcık süt koyalım. Burada poşet çayımız var. Çaydanlığımız var. Tenceremiz, tavamız, her şeyimiz var. İstediği her şeyi yapabilir. Ama ben kahvaltısının biraz hafif olmasını istedim. Meyveli kahvaltı yapacak ve isterse cupcake'imiz var. Onu yiyebilir. Burada balığımız var. Hadi balık pişirelim. Öğlen yemeği yiyormuş, öyle düşünelim. Birazcık zeytinyağı alıyorum tavama. Balığımı temizledim ve pişirdim. Evet, burada limonumuz var. Balığın yanına limon koyabiliriz. Havuç koyabiliriz. Evet. İsterse balığı kediye de verebilir. Benim Şükrü de balık çok sever. Balık deyince hemen zaten. Evet. Mutfakta başka neler var onları da göstereyim. Bir çiçeğimiz var. İsterse Buğlem masasını çiçekle süsleyebilir. Bir saatimiz var. Burada Reçel kavanozumuz, makarna kavanozumuz, mercimek kavanozumuz var. Zeytinyağı şişemizi görmüştük. Fırında pizzamız var. İsterse buradaki buzdolabındaki pastayı da fırında pişirebilir. Veya kendisi farklı yiyecekler yap, çizip, boyayıp onları da buzdolabına koyabilir. Buradaki tabağın üstüne koyabilir. Kendiniz de arkadaşlar bebek evleri yapabilirsiniz. O bebek evlerinin videolarını bir kısmınız yaptığınız videoları yolluyorsunuz. Ben de Instagram'da storylerimde yayınlıyorum. Hatta YouTube'da da yayınladım bazı videoları. Kendi yaptığınız kitapları, bebek evlerini de gönderebilirsiniz bana. Veya onları izleyerek kendi e, yapmak istediğiniz şeyleri de yapabilirsiniz onlara örnek olarak alarak. Defter sayfaları olur, boş kağıtlar olur, kartonlar olur, hiç fark etmez. Ne, ne yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Bebek evlerinizi çizebilirsiniz. Eminim benimkilerden daha güzel olacaktır. Evet. Sonraki sayfamız havuz sayfası. Şimdi bebeğimize ona göre bir kıyafet giydireceğim. Biraz dağınık oluyor çünkü çok fazla eşya var. Evet. Bebeğimizi mayosunu giydirdim. Şapkasını taktım. Şezlonga uzandı. Buzdolabından soğuk bir içecek alalım. İsterse dondurma da yiyebilir, fark etmez. Ama ben şimdi kola içireceğim ona. Şemsiyesinin masasına içeceğini de koydum. Burada bir tane küçük kumkat ağacımız var. Minik meyveleri olan turuncu böyle minnoş minnoş mandalinalar düşünün. Öyle bir ağaç. Böyle minyatür oluyor. Bazılarınız biliyordur, anneleri yetiştirenler vardır içinizde. Burada bir plastik topumuz var. Havuzda topla oynayabilir, yüzebilir veya güneşlenmeye devam edebilir. İsterse lol bebeğine de yapabilir bunu. Hangi bebeğiyle oynamak isterse onunla oynayacak. Elbisemizi değiştirelim. Sonraki sayfamız kuaför sayfası. Şimdi burada ben diğer kitaplarımda da anlattım kuaför sayfalarını. Ee, iki tane dediğim gibi Buğlem ve Esira kardeşlere yaptığım için bu kitapları e, onların her birine farklı saç koymaya çalıştım. İki kardeş birbirlerinden değişik saç modelleri alarak oynayabilirler. Her ikisinde de kuaför sayfası var ama saç modelleri farklı. Burada Buğlem bu koltuğa oturacak. Saçlarını yıkatacak. Daha sonra aynanın önüne geçecek ve farklı saç modellerini deneyecek. Hangisini istiyorsa onu yapacak. Ama ben bu altın saçı çok sevdim. O yüzden böyle kalmasını istiyorum. Burada da kuaför eşyalarımız var. Minik bir aynamız var. Makasımız, saç maşası, saç kurutma makinesi, fön makinesi ve fırçamız var bir tane de. Evet. Gelelim bale sayfasına. Bale dersi alacağız. Ve bebeğimizi bale öğretmeninin yanına gidiyor. Bale kıyafetlerini giyiyor. Beraber bale yapacaklar. Buğlem burada güzel bir müzik açar, muhtemelen klasik ve bale figürlerini öğrenirler. Bale dersimiz bitti. Şimdi normal derse geçeceğiz. O yüzden başka bir kıyafet giydireyim. Diğer bebeğimiz de gelebilir. Onu da masasına oturtacağız. Ve derslerini dinleyecekler. Masalarımızda ders kitaplarımız, defterlerimiz var. Öğretmenimiz de hadi lol bebek olsun. Lol bebeğimiz de dersi anlatacak. Arkada konuları görüyorsunuz. Matematik dersi, biyoloji dersi, coğrafya dersi olabilir, mevsimleri anlatır. Burada da minik bir bilgisayarımız var. Öğretmen bilgisayardan bakıp anlatacak. Veya belki de online eğitim olacak. Şimdi bu sıralar böyle çünkü. İnternetten derslerini görecek çocuklar. Okula gitmeyecekler. Evet. Evet. Sınıfımız da böyle arkadaşlar. Şükrü masadan kalktığı için bir ara verdim. Şu anda kucağımda oturmak istiyor. O yüzden o orada oturacak. Ben devam ediyorum anlatmaya. Ee, sonraki iki sayfamız market ve Paris sayfaları. Markette kızımız mutfağı için meyve alacak. Çileğimiz var. Ve bir tane de butiğimiz var. Butikten de kendisine vitrindeki elbiseyi alacak. Elbisemiz de böyle. Dur, giydirelim. Aldığımız elbiseyi üzerimize giydik. Bunları da çantamızın içine koyduk. Eve geçtiğimizde dolaba yerleştiririz. Ama önce Paris'teyiz madem. Bir kafeye girelim. Güzel bir tatlı yerken Manzaranın tadını çıkaralım. Eyfel Kulemiz, Eyfel Kulesi'ni görüyorsunuz. Bir tane kız çocuğu önünde fotoğraf çektiriyor. Bize de güzel kremalı, üstü kremayla, daha doğrusu karamelle süslü, karamelli e, sosla süslü bir kek geldi. Onu yiyoruz, tadına bakıyoruz ve manzarayı seyrediyoruz. Onun dışında mor kremalı bir dilim pastamız var. Bir de mavi kremalı bir cupcake'imiz var. Buğlem hangisini isterse onu yiyecek. Şöyle birazcık baksın bakalım Eyfel Kulesi'ne. Sonraki sayfaya geç. Sonraki sayfamızda kamp yapacağız. Kızımız şimdi ormanın derinliklerine girecek. O yüzden kamp kıyafetlerini giymemiz gerekiyor. Safari kıyafetlerini daha doğrusu. Ve şapkamızı da taktık. Burada bir sürü hayvanla tanışacağız. İlk önce arımıza bakalım. Çiçeklerin üzerinden, polenlerden bal yapmak için polen topluyor. Bir uğur böceğimiz var. Uğur böceğimiz böyle parmak kuklası şeklinde. Bir tane de örümceğimiz var. Çok yaramazlık yapmış, koşturmuş, koşturmuş ve uykusu gelmiş ama yatağını yapması gerekiyor. Biz de ona yardım edeceğiz. O bize anlatıyor nasıl yapacağımızı. Biz de tarife göre örümcek ağını buradaki deliklerden geçirerek onun yatağını yapıyoruz. Biraz hızlıca yapayım. Evet. Gördüğünüz gibi örümceğin ağını yaptık. İsterse bir sıra daha geç. Evet. Örümcek yatağını yaptım. Şimdi burada çadırın içinde uyku tulumumuz var. Birazcık gitar çalalım ama. Minik bir ateş yaktık. Ateşin başında gitarımızı çalıyoruz. Hayvanlar bizi dinliyorlar ve bize eşlik ediyorlar. Uyku vakti geldi. Bebeğimizi uyku tulumuna girdi bebeğimiz ve uyuyacak. Sabah olduğu zaman Ormanda biraz ilerliyoruz. Bir tane balonumuz var. Bu balon böyle simli simli. Bir koalamız var. Bir tane sincapımız var. Burada aslan, geyik, pembe tüylü bir kuzumuz var. Uğur böceğimiz. Burada bir de salıncağımız var. Buğlem salıncağının da olmasını istedi. O yüzden ona salıncak yaptım. Burada cadı kazanımız, sihirli değneğimiz var. İsterse burada sihir oyunu da oynayabilir. Çünkü buradaki çiçeğin içinde bir orman perimiz var. Onu da böyle parmak kuklası şeklinde yaptım. Ve Buğlem onunla da oynayacak. Çiçeğimizi tekrar takalım. Ve saçımızı da düzeltelim. Orman sayfalarımız böyle. Gelelim sonraki sayfaya. Şimdi bu sayfa çok önemli. Hemen birazdan anlatacağım. Önce şunu bir tamamlayayım, ayarlayayım. Evet arkadaşlar, Cinderella masalını biliyorsunuz hepiniz. Hadi perimiz burada işimize çok yarayacak bizim. Kızımız, şunu da saklayayım. Birazdan göstereceğim burayı. Kızımızın Cinderella olduğunu düşünün. Cinderella kıyafetini giydi. Daha doğrusu sihir yapan perimiz onun üzerindeki e, eski püskü kıyafetleri sihirli değneğiyle dokunarak böyle güzel bir elbiseye çevirdi. Şimdi bana bir kabak getirir misin lütfen dedi. O da hemen bir bal kabağı getirdi. Ve perimiz bal kabağına dokundu ve onu altından bir arabaya çevirdi. Tekerlekleri de gümüşle süslenmiş. Bir unicornumuz vardı. Unicornumuz da arabanın ilerlemesi için arabaya koşuldu. Bebeğimiz sihirli arabasına binecek Cinderella'mız ve prensin partisine doğru yola çıkacak. Bu sayfada başka bir sürü oyun oynanabilir. Ama biz sonraki sayfaya geçeceğiz. Çünkü burada bambaşka bir masal devreye giriyor. Evet, hepiniz şirinleri biliyorsunuz arkadaşlar. Ben de biliyorum ve çok seviyordum. Hala da seviyorum bence. Yani çok güzel çizgi filmlerden birisi. Ee, oradaki ormanın derinliklerindeki şirin köyünü buldum. Ben de buraya bir şirin evi yaptım. Diğer evleri yapmadım. Çünkü bu evin biraz büyük olması gerekiyordu. İçine eşyalar koydum. Ee, ve tabii ki de madem şirinleri yapıyoruz, bir sürü de şirin yaptım buraya. Şimdi onlarla tanışacağız.
Bu evin eşyaları var dediğim gibi. Onları birazdan göstereceğim. Hangi şirinler var derseniz, Şirin Baba, süslü Şirin, aynası ve şapkasındaki çiçeği de yaptım. Evet. Aşçı Şirin pastası. Bunun ismi Aşçı Şirin miydi bilmiyorum. Başka bir ismi de olabilir. Tam hatırlamıyorum. Şirine, Gargamel ve kedisi Azman. Azman'ı da unutmadım. Kedileri çok seviyorum. Bence Azman çok sevimli bir kedidir. Muhtemelen iyi kalpli bir kedidir. Gargamel de birazcık kızabiliyor ama o da özünde iyi bir insan olmalı. Evet. Şirinlerimiz böyle. Şimdi Esila'nın kitabında da şirinler var. Orada da farklı iki tane şirin var. Böylece Şirin köyündeki şirinlerin neredeyse tamamı burada kitapta, iki kitapta da olmuş oluyor. Ama biz Şirine ile oynayacağız. Çünkü burası Şirine'nin evi. Ve bakayım. Hı. Mutfaktaki yiyecekleri burada da pişirebilir kızlar. Fark etmiyor. Bir cupcake'imiz var. Fırında pişireceğiz. Şirine onu alacak. Masasına koyacak ve cupcake'ini yiyecek. Mis gibi de kokuyor. Veya burada bir yatağımız var. Yatağına yatırabiliriz Şirine'yi. Yani minnoş bir ev ama evin içinde bir bebek evi var. Öyle düşünün. Sonraki sayfamız Mısır sayfası. Burada kızımız Mısır piramitlerini gezecek. Buradaki hayvanlarla tanışacak. Bir devemiz, bir yılanımız var. Akbabamız ve bir de kartalımız var. Karşısındaki sayfada da Prenses Yasmin'i görüyorsunuz. Yani daha doğrusu Prenses Yasmin olacağız burada. Yasemin olacağız. Kıyafetini giydirdim bebeğimize. Burada bir sihirli lambamız var. Sihirli lambayı ovuşturduğumuz zaman lambanın cini karşımıza gelecek ve dile benden ne dilersen diyecek. Biz de ondan bir tane içinde elmasların, altınların olduğu bir sandık istiyorum dedik. Ve o da bize sandığı getirdi karşımıza. Bu arada bebeğimizin şeyini de takalım kafasına. Heh. Burada bir de sihirli halımız var. Sihirli halıyla etrafta dolaşabiliriz. Sonraki sayfada da kızımız denize girecek. Önce şunu göstereyim. Denizin içindeki balıklarımız oltasıyla bu balıkları tutacak. Tekrardan denize koyalım onları. Evet. Ben de bebeğime deniz için kıyafetini giydireyim.
Şöyle mayosunu giydiriyorum. Şapkasını da takıyorum. İsterse burada havlusunu serip güneşlenebilir. İsterse de dalgaları müsait denizin, denizde sörf yapabilir veya denize girebilir. Güneşimiz de böyle cırtlı. Bir sürpriz daha var. İstiridyelerin içinde biliyorsunuz bazılarında inciler olur. Bizim istiridyemizin içinde de inci var. Pembe bir istiridyemiz var burada. Evet. Başka bir kıyafet giydirmek istiyorum bebeğime. Çünkü at çiftliğine gideceğiz. Burada iki tane atımız var. Bir tane de unicornumuz vardı biliyorsunuz. Ama atları böyle süslü kokoş yaptım. Bir tanesinin yeleleri gümüş simli. Bir tanesi de kahverengi normal bir at. Bir de unicornumuz var. Burada da atları samanla besliyoruz. Onu da böyle yaptım. Bu sayfamız da böyle. Gelelim sonbahar sayfasına. Buradaki kıyafetimiz hemen değişmek zorunda çünkü hava değişti. Yağmur var ve biz de yağmurluğumuzu giyiyoruz. Şemsiyeli yağmurluğumuzu. Bir yağmur bulutumuz var. Şimşek çakıyor. Burada bir de kedili parmak kuklamız var. Buğlem bununla da oynayabilir. Bir de tarlamız var. Burada da tarla bitkilerini toplayacağız. Değişik bir sürü sebzemiz var. Kabak, beyaz turp, patlıcan, domates, havuç ve bir de sarı turpumuz var. Sonraki sayfamız Elsa sayfası. Şimdi bebeğimizi burada Elsa'ya çevirelim. Aslında bu saç çok uygun ama ben Elsa'nın saçından da yaptım. Bebeğimiz Elsa saçını taksın. Burada bir penguenimiz var ve Elsa'nın arkadaşlarından Olaf. O da burada. Hep beraber oyunlar oynayacaklar. Arkada da Elsa'nın sarayını görüyorsunuz. Hı. Buzdan kapıları kapatalım. Ve son iki sayfamız. Şimdi kıyafetimizi gene değiştiriyoruz. Çünkü hava daha da soğudu. Kışlık kıyafetimizi giydik. Şapkamızı da takıyoruz ve bebeğimiz Noel Baba'ya bir merhaba diyor. Ondan izin istiyor ve kızakla kayacak.
Burada bir de kardan adamımız var. Kardan adam da yapabiliriz. Bir hediye paketimiz var. Çünkü burada yılbaşı ağacımız bulunuyor. Ağacın dibinde de hediye paketimiz var. Sonraki sayfada da şöyle tutayım. Burada içinde kar taneleri olan bir bulutumuz var. Bir kutup ayısı, kar tavşanı. Burada da fok balığımız var. O da bir buz parçasının üstünde denizin üzerinde kayıyor. Burada balık tutmak için bir düzeneğimiz var. Çünkü buzla balık tutmak o kadar kolay değil arkadaşlar. Bir yuvarlak delik açmanız gerekiyor ve o delikten balıkları tutabiliyorsunuz. Çünkü neredeyse her yer buzlarla kaplı. Balığımızı da burada tekrar koyalım. Elsa sayfasındaki pengueni buraya koyabiliriz veya kendimiz de tutabiliriz balığımızı. Evet. Oldukça kalın bir kitap gördüğünüz gibi. yirmi dört sayfa. Anlatması da çok uzun sürdü. Videoyu parçalara böldüm. Biliyorsunuz en başta Şükrü geldi bana eşlik etti. Sonraki bölümlerde de parça parça çekmek zorunda kaldım. Çünkü çok uzun oldu video. Onları birleştirip yayınlayacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi öncelikle eğer Şirinler sayfasını beğendiyseniz bana yazarsanız çok sevinirim. Ee, onun dışında videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Abone olursanız çok mutlu olurum. İsterseniz beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Oradaki ismim de Banu Boom. Bir sonraki sayfam videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.